Herkese merhaba. Size Pepee'nin Çiftliği adlı eğitici oyuncak setini göstereceğim. Gerçekten aldığıma hiç pişman olmadım. Çünkü öncelikle çok kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Ve çok güzel çocuğunuzla birlikte vakit geçirebilirsiniz. Hem de siz de sıkılmazsınız. Ürün çok kaliteli, kartonu kalın ve eşleştirme oyunlarında çocuğunuzun zekası için daha faydalı olduğunu düşünüyorum. İçinden çıkanları size göstereceğim. Öncelikle şu Pepe TV'ye ait bir kod veriyorlar size ve o kodla birlikte Pepe TV'yi 3 ay boyunca ücretsiz izleyebiliyorsunuz. Burada nasıl telefonunuza ve tabletinize nasıl indirebilirsiniz diye ayrıntılı bir şekilde anlatmış. Daha sonra bir kural kitapçığı çıkıyor. Bu kural kitapçığında da oyunu nasıl oynayabilirsiniz diye anlatmış. İki tane kilitli poşet çıkıyor. <laughs> Şöyle göstereyim. Şöyle pullar var. Bu pullar bir kartonda geliyor ve o kartondan siz çıkartıyorsunuz. Toplu durması açısından, kaybolmaması açısından da kilitli poşet bile göndermişler. Karton çok kaliteli. Şöyle büyük kartonlar var. Hepsi gerçekten çok sağlam. Bakın, eğilme, bükülme hiçbir şekilde olmuyor. Oyunun mantığı şu. Bu pulları kapalı bir şekilde yere diziyorsunuz. Elinize bir kart alıyorsunuz. 2 veya 4 kişiyle oynanabilir. Artı 3 yaş bu arada. O pulları mesela diyelim ki bana taş lazım. O pulları açıp kapatarak sırayla o taşı bulmaya çalışıyorsunuz. Bulduktan sonra da önünüzdeki bu karta yerleştirebilirsiniz. Tamamıyla bittikten sonra da oyunu kazanmış oluyorsunuz. Bu kartlar, bu büyük kartlar 3 aşamalı. Şöyle söyleyeyim. Biz ilk olarak karışıktan başladık. Yani önümüzdeki pullarda açıp kapattığımızda mesela işte diyelim ki Pepe'yi bulduk. Direkt buraya yerleştirebildik. Bu karışık olan sırayla gitmiyor. Açtığınız pulda herhangi biri varsa buna buraya yerleştirebiliyorsunuz. İkinci kısmı şuradan başladığınıza dair bir ok gösteriyor ve bu oka göre şöyle devam ederek buluyorsunuz. Mesela diyelim ki işte elma. İlk başta elmayı buluyorsunuz. Sürekli açıp kapatıyorsunuz. Elmayı bulduktan sonra yerleştiriyorsunuz. Daha sonra sıradakine geçtiğinde sıradakini aramaya başlıyorsunuz.
Ve bu ok işaretlerine göre bitirebilirsiniz. Bu biraz daha zorlaştırıyor. Üçüncüde ise şöyle üçgen ve karelere almış. Hangi üçgenden veya kareden başladığınızı şurada gösteriyor. Mesela yeşil üçgenden başlayın diyor. Yeşil üçgenden başladıktan sonra ikincisi diyor sarı üçgenden devam edin, ters üçgenden. Sonra buraya geçiyorsunuz. Bunu bitiriyorsunuz. Sürekli açıp kapatarak sıradaki resmi bulmaya çalışıyorsunuz. Bu daha en zor olmuş oluyor. Böyle 3 aşamalı, hangisinden başlamak isterseniz ondan başlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi biz ilk baş karışıktan başladık. Defne'nin daha iyi anlayabilmesi için. Çünkü karışıkta direkt açıyorsun. Elinde işte horoz mu var? Horozu yerleştirebiliyorsun. Pullar 54 adet olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle pulları ters bir şekilde koyup açıp elinizdeki büyük karta var mı yok mu onu görebiliyorsunuz. 54 adet bundan var. Böyle kilitli poşetlere koyuyorum kaybolmaması açısından. Dediğim gibi ürün çok kaliteli. Çocuğunuza alabileceğiniz belki de en güzel oyuncaklardan birisi. Onun zeka gelişimi için, aklında tutabilme yeteneğini geliştirebilmesi için, görsel hafızası için gerçekten çok yararlı bir oyuncak ve siz de eminim ki sıkılmayacaksınız oynarken. Çocuğunuzla birlikte keyifli vakit geçirebilirsiniz. Oyun bu şekilde. Almak isteyenler için ben Trendyol'dan almıştım. İsmi Pepee'nin Çiftliği ama fiyatta tabii değişiklik gösterebiliyor. Eğer bakarsanız şöyle kutusunu da göstereyim. Oyunu bu kadar anlatabiliyorum. Son olarak da şunu unutmuşum, onu da göstereyim. Şimdi mesela 4 oyuncu var diyelim ya da 2 oyuncu var diyelim. Grup da olabilirsiniz. Mesela ben kızımla grup oluyorum. Aynı karttan oynayabiliyoruz bazen. Oyunculara şöyle işte Şila, Maymuş gibi, işte sen Şila olacaksın, sen Maymuş olacaksın, sen Pepe olacaksın gibi bu kartları da verebiliyorsunuz. Kartları şöyle tekrar göstereyim. Bu şekilde gerçekten çok memnun kaldım. Eğer bir oyuncak tercih edecekseniz bunu edebilirsiniz bence. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.